Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en son açıklamada dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef iki yüz seksen üç kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Maalesef bugün korona nedeniyle iki yüz seksen üç can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden iki yüz seksen üç kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayımız yüz doksan yedi bin dört yüz altmış sekiz, vaka sayısı on beş bin yüz doksan bir, hasta sayısı iki bin yüz iki, maalesef vefat sayımız iki yüz seksen üç, ağır hasta sayımız üç bin seksen bir, toplam vefat sayımız ise kırk üç bin yirmi dokuza çıkmış durumda dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Maalesef korona can almaya devam etmekte. Bundan dolayı kurallara, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Tablo ortada, yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.